Değerli kardeşlerim, değerli hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin başı sağ olsun. Efendim, ses gelmiyor mu? Tamam. Ben içimden geldiği için değerli hocama söyledim. Sağ olsun o da müsaade etti. Harun Güvendi hocamız çok sevdiğimiz, zamanımızda benzeri pek fazla bulunmayan, son derece saygılı, son derece kibar, nazik, efendi, dürüst ve düzgün bir insandı. Genç denilebilecek bir yaşta kalp krizi sonucu kendisini ebediyete uğurlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Kendisi iyi bir eğitimci, iyi bir yöneticiydi. Kendisini tanımaktan son derece mutluyum. Ama aramızdan ayrıldığı için de son derece üzgünüm. Değerli kardeşlerim, daha bu hafta içinde Ümraniye Türk Ocağı'nda iki tane önemli program yapmıştık. Gayet de iyi gözüküyordu. Fakat ölüm dediğimiz şey bize her şeyden daha çok yakın olan bir şey ve mutlaka gerçekleşecek olan bir şey. Ama biz nerede, ne zaman, nasıl öleceğimizi bilmiyoruz. Vakti gelen gidiyor. İşte bu değerli kardeşimiz de vakti saati gelince kalp krizi nedeniyle gitti. Hepimiz bir şekilde gideceğiz. Dolayısıyla önemli olan kubbede hoş bir sada bırakabilmektir. Dünyanın her şeyi, malı, mülkü, makam, mevki ne varsa hepsi geçicidir. İşte son saltanat musalladaki bu saltanattır. Ben kendisini Allah'a, peygambere inanmış, iyi bir insan, iyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi bir Müslüman olduğuna canı gönülden şahitlik ediyorum. Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Eder misiniz?
Evet.
Eder misiniz?
Evet.
Bu değerli kardeşimize karşı beşer olarak aramızda geçebilecek muhtemel haklarımızı helal ediyor muyuz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah cümlenizden razı olsun. Şu büyük kalabalık zaten kendisinin ne kadar sevilen, sayılan, değerli bir insan olduğunu göstermektedir. Ben kısa kestiği için cami hocamıza da, bu sözü verdiği için değerli hocamıza da huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Mekanı cennet olsun. Bizlere de hayırlı ölümler nasip eylesin. Böyle güzel cemaatlerle, güzel saltanatlarla ebediyete göç etmeyi nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Ben de size teşekkür ederim. Ağzınıza gönlünüze sağlık. Çok güzel, güzel ifade ettiniz. Aziz cemaatimiz, cenaze namazı dört tekbirle kılınır. Yalnızca birinci tekbirde ellerimizi kaldırıyoruz. Diğer tekbirlerde kaldırmıyoruz. Hanımefendiler de kıbleye dönerek bulunduğu yerde namaza katılabilirler. Buyurun. Hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi. Buyurun, karşılıklı olarak alalım. Şöyle karşılıklı olarak cenazemize yol açalım. Kıymetli hazirun.